Bir insan sandığına düzen verir ya. Çöp taşıyor adam yanında, çöp. Arkadaşlar bu.
Arkadaşlar ben birazcık şeye gittim. Ha.
Ayağım.
11 dakikadır tuvaletteyim yani.
11 dakika mı?
Bağırsaklarımı boşmuşum biraz.
<laughs> Bağırsaklarını boşalttın oğlum. Bağırsaklarını boşaltmışsın, boşaltmışsın. Ne yapmışsın ki ne? Diye boşalttın mı?
Evet.
Aa ye, mükemmel. <laughs> Arkadaşlar zırh nerede ama?
Odun. Ha?
Bizim zırh nerede? Elmas.
Ha?
Bizim elmas zırh nerede? Bir tane daha vardı ya burada.
Ne bileyim.
Üstündekine bak. Zırhlarını. Sapsağlam. Ne olmuş lan? Ne olmuş?
Öbürleri kırıldı, ben de değiştirdim şeyler.
Ne bileyim. <laughs> Artık videoda bakarsan. Bu odun neden ırkçık var? Yerdeki odun beyaz. Öbürü siyahi. Irkçık var. Sen mi yaptın onu?
Yo.
O zaman ırkçık var. Arkadaşlar <clears throat> zaten Ertuğrul'un videosunda da twerk atmıştım. <laughs>
Evet. Bir sandık, iki sandık. Bütün sandıklar odun.
Odun dolu.
Evet. Bir tanesinin yarım odun var ya. Odun doldu da ben ev yaptım. İbo benim moduma gel de sen de ev yapak.
Şarjım yok. Video yüklemesini bekliyorum.
Kaç şarjın? 31 mi?
35.
Ya 31 olaydı ya.
Sadece 31 değil de Minecraft'ın Yüklenme sayısı.
31. What?
Hmm. Attığım bakışı keşke görebilseydin.
What yani?
Baksana. Baksanıza arkadaşlar, size bir laf söyleyeyim. Aa, ayağım çok yandı. Seni bakar, hayır. Seni düşünürken. Çok havalı. <laughs> Ha, aynı romantik bir şey oldu. Ha kanka baksana. Başka baksana dur. Senin başka bak en düşük eşyan ne şurada? Yani canı en düşük olan.
Burada mı?
Kanka bak. Bunu dur.
Setler var mı?
Sana göster. Bak şunun canını fullleyebiliyorsun.
Hayır.
Yani aslında bok gibi oluyor. Ama yani ikisinin de canı çok az. İkisinin de canını birleştirerek yardım yapabiliyorsun. Çok saçma.
Tüy niye olmuyor? Tüy. Tavuk tüyüsü.
Bu sebepten.
Tüy katma.
Attı. Mod attı. Senin modunu diye üstüne atlamışım bir. <laughs>
Sonra benim baktım bak.
Bum. Has. Küçük küçük küçük.
Ne çıldırtma çocuk.
Kanka ben senin dünyana giremiyorum.
Onu bir daha dene.
Deniyorum deniyorum işte.
Çık gir yap.
Çıkıyor yaptım. Mal.
Ben hareket etmeyeceğim. O zaman ben çık.
Hareket etmesen bir bok olmuyor. Şu an.
Dur. Ben çık gir yapacağım ben.
Hayır çık yapma. Dur. Hareket edebilirsin. Bir şey olmuyor. Dosyalardan bir şey sildin.
Yo.
Ha, yoksa zırhım gider.
Ayarlara bakabilirsin istersen.
Yoksa zırhım giderdi. Elimdeki bir taş. Oğlum biri 34 mü? 74 mü? <laughs> Demir şeylerim vardı. Demirlerim. Ne oldu ki? Pişirecektim de o sıra öldüydüm. Kanka
Oynatmıştı, ölmemiştin.
kaç tane demirim var? 57.
Ebesinin. Bana taş kaçabilir misin taş?
12 tane. Var ki.
Oğlum benim yanıma gelsene.
Bende var ki bir sürü.
Benim yanıma gelsene.
Dur.
Sandıktan eşya al oğlum.
Oğlum eşyam var ki.
Sandıktan biraz daha al. Çok eksiksin yani.
Ne izliyor lan? Bak envanterime.
Envanter kaçıyor.
63. Tabii kasar. 63 tane demirin olursa hangi envanter kasar?
Gece mi sende?
Evet.
Uyuyorum ben.
Uyuma.
Sana yatak verebilirim istersen. Bende 3 tane yatak var.
Gerek yok. Ve ben aşağıya yattım. Yatağa. Şu an bir sürü demir kazıyorum. Üstüme demir zırh çekeceğim çünkü.
Ben sandıktan vereyim istersen.
Neyi çekeceğim? Bum. Neyi çekeceğim? Bum. <laughs> Videoyu.
Oğlum sen de uyusana.
Kanka yatağım yok.
Gel benim yanıma veriyor.
Tek uyuyor. Sigmalar.
Sen nereye kadar gittin? Çok mu uzaklara gittin?
33.
Ben de kaç dur? 11 60 69 1.
Çok uzak.
Bak.
Evet, ben senden çok uzak. Sabah olmasını bekle. Ne olacak? Sabır. Beni operatör yaptı mı? Tamam. Şuradan kollarla sabah yapıyor. İfşa. Edeyim mi seni? Videoda mısın?
Evet arkadaşlar, sana yapma bak, sana yüz mürşaya dalarım bak. Sana yüz mürşaya daldım gibi dalarım.
Bekleyeceğiz.
Sabah olmuyor.
Kanki.
Sabah olmuyor.
Aşağıya çık lan yatağımdan. Ben yatacağım. Sen nerede yatıyorsun?
Üst katta. 2 yatak var üst katta.
Ah, ben burayı kendi evim yapabilir miyim aşağıya?
Yap.
Ha,
Senin olsun. Üst kat benim.
biliyorum. O zaman bir tane yatak kırma. Kırma.
Şey yapalım.
Kanka ben ocak yapayım. Crafting'de.
İstersen veririm.
Yok yok. Görmelisin.
Kaç demirim var?
Yani birazcık az. Lütfen.
Ağaç mı? Kaç var lan?
Tahmin edersin.
58 mi?
Hayır.
56
Biraz.
31 43 55.
Ne alaka? Aşağıya gelip görürsün.
Biraz bana da demir versene ya.
Kanka benim yok. Kanka vallahi yapacağım bir şey yok. Bunlar zırh yapmam için.
Vereyim istersen, sandık ya yürü var.
Yok istemez. Erkek adam zırh kendisi yapar.
Ben Nether'a gidiyorum, istersen sen de gel.
Gelirim.
Kaçıldı da zırhını yap gel.
Var.
Crafting table'ın yok mu? Odun vereyim mi?
Gerek yok. Dışarıda bir sürü var. <laughs> Kanka. Hadi gel. Nether'a gidelim.
Geliyorum. Bak ölürsen benden bilme bak.
O zaman dursan kanka. Şöyle dur. Nerede lan benim crafting'im?
Gel mavi balta var. Ben de iki tane, birini sana veririm.
Gerek yok.
Mavi ağaç var ya.
Ha, geliyor.
Oraya ondan kaçarsın. Gel.
Beni bekle. Neredesin? Kanka bak. Krallığımızı bıraktık ya. Krallığımı çaldı.
Bekle sana şey veriyorum. Al şu baltayı gel peşimden.
Kanka. Mavi bir tane creeper kardeşim benim krallığımı çaldı.
Al. Gel benimle.
Gerek yok.
Bana mı diyorsun lan? Mavi.
Baltaya gerek yok. Şuradan birazcık daha bekleyeceğim.
Oğlum hadi ben tek gidiyorum ya.
Daha.
Arkadaşlar bay bay, yeni videoda devam edelim.